Aslında bu proje 10 yıldır aklımda, hayalini kurduğum bir projeydi. Çok yurt dışından çok izlenimlerim oldu. Bu şekilde başladık ve tamamladık. Geçen yıl aldık arabayı, 403'ü İstanbul'dan aldık. İşte 2 ay, 2,5 ay gibi bir sürede tamamladık, bitirdik projeyi. Her şeyle kendim ilgilendim. Çoğu yerinde çok emeklerim var. Mobilyacı dışında herhangi bir çalışan ya da herhangi başka bir destek almadım. Eşimin de desteğiyle bu şekilde bir proje çıkardık ortaya. Şehirler arası yolcu taşıyan bir araçtı. Öncelikle içinin koltuklarını söktük. Daha sonra üst bagajlarını söktük. Daha sonrasında zemini oluşturduktan sonra, yalıtımı yaptıktan sonra dizaynına geçtik. 2,5 ay gibi bir süre zarfında tamamladık. Eşimin de destekleriyle bu şekilde bir proje hayata geçmiş oldu. 10 yıllık hayalimdi zaten. Sonunda gerçek oldu. İçinde bu yurt dışında izlediğimiz kanallarda, oradaki yapılan karavanlarda ki gibi modern bir mutfak var, yatak odası var. Turizmciyim aynı zamanda, ben otelciyim mesleğim. Otelden öte, yani otel görselinden de biraz faydalanarak bir proje tasarladım. Dışarıdan herhangi bir elektrik, su gibi bir desteğe ihtiyaç duymayan bir araç. Eşim mühendis benim zaten, elektrik mühendisi. Tüm elektrik işlerini kendisi yaptı. Rüzgar tribünü var arka tarafta. İşte bu şekilde dışa bağlı olmayacak şekilde, hem pandemi de var, o nedenle sürekli karavanda yaşıyoruz. Yapmak isteyen bayanlara destek çıkabilirim. Kendileriyle görüşebilirim. Fikir alışverişi yapabilirim. Özellikle kadınların araba kullanması, otobüs kullanması, bu şekilde projelere imza atmasını destekliyorum ve gönülden, canı gönülden de istiyorum.